Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli Müslümanlar, Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi sizlerin ve bütün Müslümanların üzerine olsun. Cenab-ı Hak yapacağımız sohbetimizi mübarek eylesin. Değerli kardeşlerim, bugün inşallah cinler ve insan hayatına etkilerinden konuşacağız. Cin demek, sözlükte örtmek, gizlemek anlamlarına gelir. Duyularla idrak edilemeyen, yani kesif değil de latif olan varlıklar bunlar. İnsanlar gibi şuur ve iradesi bulunan, yani akıl sahibi varlıklar, ilahi emirlere muhatap, yani kulluk amacıyla varlık sahnesine çıkarılan ve ateşten yaratılmış varlıklardır. Cinler ateşten yaratılmışlardır. Akıl ve şuur sahipleridirler. Değerli Müslümanlar, yalnız duyularla idrak edilemezler. Özellikleri Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın Rahman Suresi 15. ayetinde ifade ettiği üzere yalın ateşten yaratılmışlardır. Cenab-ı Hak ayeti kerimesinde Bismillah ve halakal canne min maricin min nar, Allah cinleri de yalın bir ateşten yarattı buyurmuştur. Cinler yer içer ve çoğalırlar. Yani evlenme durumları vardır, cinsiyetleri vardır, yerler içerler. Burada şöyle bir soru soruluyor bazen, işte insanlar cinlerle evlenebilir mi? İslam alimlerinin çoğunluğu buna caiz değildir demişler. Yani birisi topraktan yaratılmış insan, bir diğeri ateşten yaratılmış bir varlık türünün evlilik yoluyla bir araya gelmesine çoğu İslam alimleri caiz değildir diyerek cevap vermişlerdir. Doğrusunu Allah bilir değerli Müslümanlar. İlahi hitaba muhataptırlar. Yani onlar da kulluk etmek için yaratılmışlardır bizim gibi. Kur'an-ı Kerim'in Zariyat suresi 56. ayetinde Cenab-ı Hak bu hakikati ifade eder. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor Cenab-ı Hak. Onlar da ilahi hitaba, ilahi kitaba, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sünnetine karşı sorumludurlar. En'am suresinin 130. ayetinde ifade edildiği üzere Cenab-ı Hak onlara da peygamber göndermiştir, peygamberler göndermiştir. Değerli Müslümanlar, Hazreti Muhammed Aleyhisselam Resulü Sekaleyn, yani hem insanların hem de cinlerin en son peygamberidir. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın Hatemül Enbiya olması, peygamberlerin sonuncusu olması aynı zamanda cinler açısından da bunu icap ettirmekte. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra cinler alemi içinde peygamber gönderilmemiştir.
Aziz Müslümanlar, cinler insanlardan önce yaratılmışlardır. Latif varlıklardır. Başka varlıkların kılıklarına girebilirler. Cinler başka varlıkların, insan olsun ya da hayvan olsun, onların cisimlerine, onların suretlerine girebilirler. Tabi burada şöyle bir durum da söz konusu. Yani onun cin olduğunu nereden bilebiliriz? Acaba ehli bilebilir mi? Tabi bu biraz, sorunun cevabı biraz müşkil değerli Müslümanlar. İnsanlardan daha uzun yaşarlar. Alimlere göre cinlerin böyle bir özelliği var. Yani onların hayat süreleri, ömürleri insanlardan daha fazla olduğu söyleniyor. Şimdi burada altını çizmemiz gereken bir mesele var. Cinler üzerinden haber aldığını söyleyen kimseler, ister medyum, ister cinci hocalar, isterse kahinler, geçmişe dair bazı bilgileri cinlerin ömürleri insanlardan daha uzun olduğu için latif varlıklar, yani daha hızlı hareket etme özelliğine, kabiliyetine sahip olduklarından dolayı aziz Müslümanlar bu ilmin üzerinden geçmişe dair bazı bilgileri cinler üzerinden elde etme imkanı var. Biz bunu aklen kabul ediyoruz, reddetmiyoruz. Fakat buradaki bilginin kesinlik kazanması açısından her zaman olduğu gibi İslam alimleri buna bir soru işareti koymuşlar. Yani işte geçmişte olan bazı hadiseleri çözme noktasında cinlerin uzun ömürlü oldukları söylendiğinden dolayı işte 500 yıl, 600 yıl yaşayan cinlerin olduğu söyleniyor. Şimdi onların vesilesiyle, vasıtasıyla geçmişe dair bazı bilgileri öğrenme imkanı ehlince olabilir ama tabi burada bu bilginin değerli Müslümanlar sağlamasını yapmak bizim için önemlidir. Değerli kardeşlerim, cinleri inkar etmenin hükmü İslam alimlerine göre cinlerin varlığını inkar küfrü gerektirir. Allah bizi bundan muhafaza eylesin. Çünkü varlıkları Kur'an ve hadislerle sünnette sabittir. Yalnız şunu söyleyelim, cinler İslam ile insanlığın gündemine girmemiştir. Yani Hz. Muhammed Aleyhisselam peygamber olmadan önce de cahiliye dönemi insanların zihninde, tasavvurunda bir cin mefhumu vardı. Kur'an'ın nazil olmasıyla, Resulullah Efendimizin nübüvvetiyle, risaletiyle bu iş başlamadı. Hatta diğer toplumlarda, milletlerde de cin inancı vardı. Romalılarda da vardı, İranlılarda da vardı, Hintlilerde de vardı, Çinlilerde de vardı, Yemenlilerde de vardı, Araplarda vardı. Dolayısıyla işte cin kelimesini ya da cin inanışını ya da cin mefhumunu ortaya atan İslam'ın bizatihi kendisi değildir. Zaten bu inanış vardı.
Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'ın verdiği bir habere göre cahiliye döneminde Araplar içerisinde cinleri kendisine ilah edinenler vardı. Yine onun verdiği bilgiye göre cinlerin insanları ve hayvanları mutlak surette hasta ettiğine inanan cahiliye dönemi Arapları vardı. Mesela bir örnek vereyim. Sara hastaları ya da mecnunlar Araplarca cinler tarafından hasta edildiğine inanırlardı. Hatta Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam Mekke dönemindeyken insanlara Allah'ın dinini tebliğ edince onlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hastalandığını, cinler tarafından kendisinin rahatsız edilmek suretiyle aklını kaybettiğini düşünüyorlardı. Kur'an-ı Kerim onların bu sözlerini reddeder. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'in değişik ayetlerinde peygamberde herhangi bir delilik, peygamberde herhangi bir hastalığın olmadığını Cenab-ı Hak ifade buyurur. Değerli Müslümanlar, cinlerin mutlak anlamda çarpması, hastalandırması ya da zarar vermesi inancını İslam dini reddeder. Allah dilemedikçe kimse kimseye zarar veremez. Fakat cinlerin zarar vermesini külliyen de İslam dini reddetmez. Cinlerin tümüyle de insanlara zarar vermediğini İslam dini reddetmez. Fakat mutlak manada onların insan üzerinde fizyolojik olarak ya da ruhen kesin bir hastalığa sebebiyet verdiğini de İslam dini kabul etmez. Cinlerin müminleri vardır, kafirleri vardır. Kur'an-ı Kerim'in 72. suresi Cin suresidir. Kur'an-ı Kerim'in 72. suresi Cin suresidir. Kur'an'ın 29. cüzünde böyle bir sure-i celile vardır. Aziz Müslümanlar, cinler gaybı bilemezler. Demin dediğimiz mevzuya burada açıklık getirelim tekrar. Cinler insanlardan uzun yaşadığından dolayı geçmişe dair bazı bilgileri cinler üzerinden elde etme imkanı aklen reddedilemiyor. Fakat cinlerin gayba dair bilgilerini İslam dini kabul etmiyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle gaybın, mutlak gaybın sadece Allah'ın bilgisinde olduğunu söylüyor. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam üzerinden de mutlak gaybın Resulullah Efendimiz'e Allah tarafından bildirildiği kadar peygamberin bilebileceği söyleniyor. Onun dışında hiç kimsenin Allah ve peygamberimize bildirdiği miktarın dışında mutlak gayba dair bir bilgisinin olmadığını Allah ısrarla Kur'an-ı Kerim'de bunun altını çiziyor. Dolayısıyla cinler gaybı bilemezler. Mutlak gaybı bilemezler ama geçmişe dair bazı bilgileri verebilirler aziz Müslümanlar.
Başka bir mesele iblis cinlerdendir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Kehf suresinin 50. ayetinde bunu bize haber veriyor. Şimdi orada Cenab-ı Hak Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Bismillah. Ve iz kulna lil melâiketi iscudu li Adem'e. Biz meleklere Adem'e secde etmesini, hürmet secdesi etmesini, ihtiram secdesi etmesini emrettik. Fesecedu, onlar da secde ettiler illa iblise, ama iblis secde edenlerden olmadı. Kâne minel cinni, İblis cinlerdendi. Fefeseka an emri rabbihi, Rabbinin emrinden çıktı buyuruyor Cenab-ı Hak Azze ve Celle. Dolayısıyla bazı kardeşlerimiz işte iblisin önceden melek olduğunu, fakat bu işte Hazreti Adem Aleyhisselam'a hürmet secdesini yapmamasından dolayı Cenab-ı Hak tarafından azledildiğini, hatta onun isminin Azazil olduğunu, önceden melekken daha sonra şeytanlaştığını falan söylüyorlar. Değerli Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Azze ve Celle Kehf suresinin 50. ayetinde kâne minel cinni diye bu müşkilatın, sorunun hallini ortaya koyuyor. Tahrim suresinin 6. ayetinde Cenab-ı Hak Azze ve Celle meleklerden bahsederken la ya'sunallaha ma emerahum ve yef'alune ma yu'merun. Onlar Allah'ın emrine kesinlikle karşı çıkmazlar ve ne emredildiyse onu harfiyen yerine getirirler buyuruyor. Dolayısıyla İblis değerli Müslümanlar meleklerden değildir, cinlerdendir. Şimdi değerli Müslümanlar, cinlerin görülüp görülmeme meselesi var. Peygamberler asli suretlerinde melekleri görebildiğine göre ruhani varlıklar, peygamberler asli suretinde cinleri de görebilir diye bir ortaya atılan görüş var İslam alimlerince. Fakat sahabe-i kiram efendilerimizin içerisinde Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam dinlemeye gelen, Batn Nahle denilen bir mevkide Resulullah Efendimiz'i dinlemeye gelen bir cin taifesini Resulullah'ın görmediğini, onların peygamberimizi görerek dinlediklerini, dolayısıyla peygamberlerin dahi asli suretleriyle cinleri göremediğini, ancak cinlerin bir insan ya da hayvan suretine girildiğinde temsilen görülebileceğini söyleyen İslam alimleri vardır. Doğrusunu Allah bilir. Çünkü biz bu bilgiye çok vakıf olamayız. Cinlere peygamber gönderilmiştir. En'am suresinin 130. ayeti, İbrahim suresinin 4. ayeti bunun delilidir. Cinlerden faydalanmak mümkün müdür? Demin dediğimiz mesele. Aziz Müslümanlar, Sad suresinin 37. ayetinde Cenab-ı Hak bina kuran ve dalgıçlık yapan şeytanların, cinlerin, Enbiya suresi 82. ayetinde de bundan başka işler yapan cinlerin Hazreti Süleyman Aleyhisselam tarafından istihdam edildiğini bize haber veriyor. Amenna ve saddakna. Yalnız tartışma şu, İslam alimleri bu Süleyman Aleyhisselam'ın şahsına münhasır bir şey mi? Çünkü orada Süleyman Aleyhisselam bir duası var. Ya Rabbi bu nimeti benden başkasına verme diyor.
Yani bu cinleri istihdam etmek, onlardan faydalanmak Süleyman Aleyhisselam'ın kendine mi has bir özellik yoksa diğer insanlarda da bu vuku bulabilir mi, mevcut olabilir mi diye İslam alimleri tartışmışlar. Fakat Hazreti Ayşe annemizin bir sözü var, hadisi var. Peygamberimiz Aleyhisselam'a diyor ki, ya Resulallah, insanlar kahinlere giderler ve cinler aracılığıyla bazı bilgiler, malumatlar alırlar. Bunlar hakkında ne dersin dediğinde mealen söylüyorum. Peygamberimiz Aleyhisselam bu mümkündür fakat onlar bir doğrunun yanına 90 yalan katmak suretiyle haber verirler buyuruyor. Değerli kardeşlerim, cinler bir şekilde istihdam edilebilir mi? Onlardan faydalanma imkanı olur mu? Allahu alem, olabilir diye düşünen alimleri vardır. Biz de bu kanaatteyiz değerli kardeşlerim. Şimdi cinlerle iletişim kurduğunu iddia eden insanlara karşı dikkat etmek gerekir aziz Müslümanlar. Cinlerle iletişim kurduğunu iddia eden insanlar, onların bilgilerine, onların tavırlarına karşı, hareketlerine karşı dikkat etmek lazım. Özellikle cin çıkarma seansları var. Bunu sosyal medyadan görebilirsiniz. Maalesef bu değişik şekilde istismara da yol açabiliyor. Aziz Müslümanlar, cinlerin insanlara mutlak manada zarar verme özellikleri yoktur. Fakat zarar verirken insanların kendi ellerinden kaynaklanan bir zarar vardır. Bunu hemen şöyle izah edeyim değerli kardeşlerim. Biz dünyada hem cinlerle beraber yaşıyoruz, hem insanlarla beraber yaşıyoruz, hem meleklerle beraber yaşıyoruz, hem hayvanlarla beraber yaşıyoruz, hem nebatat, bitkilerle, çevreyle beraber yaşıyoruz. Her birimiz bir canlı grubuyuz. Her birimiz kendimize ait bir dünyamız var ama ortak dünyada yaşıyoruz. Dolayısıyla birbirlerimizin hukukuna riayet ettiğimiz müddetçe hiçbir grup bir başkasına zarar vermez. Benim kanaatimce Allah en doğrusunu bilir ama cinlerin çarpmasından daha çok biz insanların çarpmasına muhatap oluyoruz. Şeytanlaşmış insanlardan zarar görüyoruz. Yani Allah aşkına çevrenizdeki insanlara bakın. Zarar gören insanlar cinlerden dolayı mı zarar görüyor? Zarar gören insanlar şeytanlaşmış insanlardan mı zarar görüyor? Hatta o insanlar sadece insana değil, tabiata da zarar veriyor, hayvanlara da zarar veriyor, dünyaya da zarar veriyor. Aziz Müslümanlar, cinlerin zarar vermesini inkar etmiyoruz. Musallat olmasını inkar etmiyoruz. Nispi anlamda zarar verebileceğine inanıyoruz. Fakat değerli kardeşlerim, bunun sağlam bir iman olursa, kaliteli bir ibadet hayatı olursa, kişi maddi temizliğine riayet ederse, aziz Müslümanlar duasını eksik etmezse, Allah'ın izni ve inayetiyle hiçbir cin ya da cinni varlık ya da şeytanın doğrudan ona zarar verme durumu olmadığını inanıyoruz. Böyle söylüyoruz. Değerli kardeşlerim, Sad suresinin 82 ila 83. ayetlerinin Cenab-ı Hak İblisin, şeytanın gücünün bile ihlaslı olanlara yetmediğini söylediğine göre, Nisa suresinde Cenab-ı Hak 76. ayetinde inne keyde şeytani kâne zayıfa, şeytanın oyunu zayıftır dediğine göre ki amenne ve saddakna, dolayısıyla bir kimse kendisine dikkat ederse, sağlam bir iman, kaliteli bir ibadet hayatı, duayı eksik etmezse, Ayetül Kürsi'yi, Felak ve Nas surelerini yatarken, kalkarken, bir yere gidip çıkarken maddi temizliğine riayet ederse, yani yattığı, uyuduğu yerde böyle bazı yiyecek kalıntılarına falan olmamasına dikkat ederse, af buyurun işte banyo ve tuvalet temizliğine adam riayet ederse, değerli kardeşlerim, ibadetinde, ihlasında olursa Allah'ın izniyle kimse ona zarar veremez. Peki böyle bir zarara düçar olan kimseler var hocam. Yani kendilerine cinlerin musallat olduğu kimseler var. Aziz Müslümanlar, dediğimiz ayetlerle, dediğimiz dualarla insan Allah'ın izni ve inayetiyle belki ikinci, üçüncü şahıslardan yardım almadan bile belki onlardan kurtulabilir. Böyle ümit ediyoruz. Bazen de kendilerinin öyle varlıklar tarafından musallat altına alındığını düşünen insanların gerçekten bir psikolojik olarak sorun yaşadığını, yani bir ruhen bir hastalık yaşadığı da ortaya çıkabiliyor. Değerli Müslümanlar, yani işte bir insana gidiyorsunuz, adam diyor ki size bazı şeyler musallat olmuş. Sizin yani bilimsel manada tıpla bir ilginiz, alakanız yok. Siz bizim hastamızsınız yani. Dolayısıyla biz de sizden işte musallat olan bu cinin etkisini üzerinizden çıkarmak için bazı ameliyeler, fiiliyatlar yapmamız gerekir. Güya cin çıkarma meselesi. Değerli kardeşlerim, bu bilemiyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselam zamanında sahabilerden Resulullah Efendimiz'in böyle bir uygulaması yok. Rukiye var, dua var. Değerli kardeşlerim, fakat bunun biraz istismara açık bir konusu var. Onun için bir kimse demin dediğimiz gibi iman, ibadet, dua ve maddi temizliğine riayet ederse inşallah zarar görmez. Zarar gördüyse de yine Kur'an ile, yine Resulullah'ın öğretmiş olduğu dualarıyla kendisi de kendisini tedavi edebilir aziz Müslümanlar. İslam dini açık bir dindir, net bir dindir. Öyle bazı dolambaçlı yollara girmenin bir anlamı yoktur. Bakara suresi 275. ayetteki faiz yiyenlerin kabirlerinden şeytanın çarptığı kimseler gibi kalkmasına dair o ayete alimler mecaz ifadesini kullanmışlardır. Yani doğrudan şeytanın çarpması anlamında değildir bu. Dolayısıyla faiz yiyen insanlar Allah kabirlerinden böyle kaldırırken rezil kepaze edecektir demişlerdir. Dolayısıyla bu ayet üzerinden de işte şeytan çarpmış, vücuduna cin girmiş diyen insanlara çok itibar etmemek lazım. Bir hadis söyleyeyim, onunla bitireyim. Bu çok önemli bir hadis. İmam-ı Tirmizi'de geçen ve hasen bir hadistir. Men nâme fî yedihi gumarun ve lem yagsilhu. Peygamberimiz buyurdu ki bir adam özellikle yağlı bir yiyecek ellerinde tırnaklarının arasında iken ellerini yıkamadan uyusa, Fe asabehu şey'un, ona da bir zarar veren bir cinni bir varlık da olabilir, kabus da olabilir. Rüya aleminde de rahatsız edilse fela yelumenne illa nefsehu, kendi nefsinden başkasını kınamasın buyurdu Peygamberimiz Aleyhisselam. Onun için Müslümanların yatıp kalktığı yerlerde bir şeyler yer içerken buna riayet etmesi lazım. Allah buna riayet edenlerden eylesin. Duamız Ayetül Kürsi, Felak ve Nas surelerini eksik etmeyin dilinizden. Amellerinize riayet edin. Allah'ın izni ve inayetiyle müsterih olun. Değerli Müslümanlar, başka varlıkların şerrinden kendinizi emin edebilirsiniz. Allah asıl insanların şerrinden bizleri emin eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Allah rızası için El Fatiha.